Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz tarih tekerrürden ibarettir. Hayatımız sürekli bir tekrarın içerisinde. Hayat bile tekrarın içindeyse bakın yüz yıl önce yaşanmış olan aile problemleri şimdi yaşanıyor. Yani çocukların babalarıyla yaşadıkları sorunları bir bakıyorsunuz babalar, anneler e, sonra çocuklarıyla yaşıyorlar. Sürekli bir hayat tekrarın içerisindeyiz. Dolayısıyla ders çalışırken de kesinlikle bizim tekrarla bu işi çözmemiz lazım. Eğer ki tekrar olmazsa bu iş olmayacak arkadaşlar. Ve nasıl bir tekrar? Nasıl bir tekrar? Şimdi bunu size anlatacağım. Arkadaşlar ben tekrarları aslında çok önemsiyorum. Her videomda mutlaka bu konuya değinmeye çalışıyorum. Ve şimdi dedim böyle toplu bir şekilde nasıl tekrarı yapacağınızı anlatayım size ya değerli dostlarım. Bakın ilk önce yapmanız gereken birkaç noktayı anlatacağım ve son olarak da son vuruşları nasıl yapacağınızı anlatacağım. Değerli dostlarım, siz konuyu bitirdikten sonra bugün diyelim ne çalıştıysanız akşam mutlaka on on beş dakika yirmi dakika onun tekrarını yapmanız lazım. Nasıl? Kalkıp hepsini okuyacak haliniz yok. Kalkacaksınız tutmuş olduğunuz notlarınızdan. E, not tutmamış mısınız? O zaman altını çizdiğiniz yerlerden, karaladığınız, yuvarlak içine aldığınız yerli noktalardan tekrar yapacaksınız. Çünkü uyumadan önce mutlaka bu yapılanlar bizim arka hafızamıza, derin hafızamıza yerleşmiş oluyor arkadaşlar. Kalıcı hafızaya yerleşmiş oluyor. Onun için lütfen bugün yaptığınız, işlediğiniz konuları tekrar ediyorsunuz. Bu bir. İkinci bir konu arkadaşlar. Siz eğer ki sayısal çalışıyorsanız bu tekrarı soru çözerek yapmanız lazım. Yani tekrarımızı sayısalda ancak soruyla yapabiliyoruz. Formüller falan varsa onları tekrar hatırlamak için bakabiliriz. Ama matematikte atıyorum kesinlikle sizin soruyla tekrar yapmanız lazım. Ama tarih, coğrafya gibi derslerde ise bizim günlük olarak çalıştığımız konuların tekrarı olacak ve daha sonra arkadaşlar her hafta en fazla beş saatinizi tekrara ayırmanızı istiyorum. O hafta işlediğiniz konuların tekrarını yapacaksınız. Bakın şimdi konular bitti hocam diyebilirsiniz, oraya geleceğim. Bu hafta işlediğiniz konuların tekrarını her hafta en fazla beş saatinizi toplu olarak tüm dersleri, o hafta işlediğiniz tüm dersleri tekrara alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar üç ya da dört hafta ders işledikten sonra beş gününüzü ya da dört gününüzü arkadaşlar. Hadi bu altı da olabilir. Ben, ben bunu size bırakıyorum. dört, üç, pardon dört, beş, altı gün. Bunu size bırakıyorum ve bu günleri tekrar için harcayacaksınız arkadaşlar. Tekrarımızı bu şekilde yapıyoruz. Ve tekrarı kesinlikle gidip böyle al kitabı sondan baştan sona kadar getir falan filan, sondan başa gel falan, yok öyle bir dünya, tamam mı? Bazıları da diyor ki ben en son işlediğim konulardan geriye doğru gideceğim. Yok. Hayır. Konularınızdan aldığınız notları ya da üzerini karaladığınız yerleri çalışacaksınız. Bu ayda bir defa yapacağınız tekrarlar. Diyelim ki tüm konular bitmiş. Tamam. Konularımız bitti. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu arada soru ile tekrarı da anlatacağım size. Arkadaşlar diyelim ki konuların hepsi bitmiş. Bizim ayda bir günümüzü, ayda bir günümüzü bir derse ayıracak şekilde bir plan yapmamız lazım. Bakın diyelim ki Ö A B T, eğitim bilimleri ve genel kültür genel yeteneğe mi giriyorsunuz? O zaman bir günümüzü alana, iki günümüzü alana ayırabiliriz. Bu şekilde hani alan çok önemli arkadaşlar. Ve genel kültür genel yeteneğe sadece girecek olan arkadaşlarımız ise bakın beş günde hepsinin tekrarını bitirebilir. Mükemmel bir şekilde. Ve sorularla tekrar. Bakın konular bitmiş ya. Sorularla tekrarımız nasıl olacak? Siz sadece denemelerden tekrar yapamazsınız. Bakın branş denemeleri var. Soru bankalarını ben size dememişim en az üç tane soru bankası bitireceğiz değil mi? üç tane soru bankası. Bak dördüncüsünü de almanızı tavsiye ederim. Ama ben en az üç soru bankası demiştim. Şimdi soruyu aldınız. Çözdünüz. Sonra analizine geçeceksiniz. Eğer bu analiz diye bir şey olmazsa, siz analizini yapmazsanız bakın olmaz bu iş. Kaç doğru yapmışsınız? Kaç yanlış yapmışsınız? Bunları tek tek analiz ettikten sonra yanlış sorularınızın konularını küçük kağıtlara hemen karşısına falan şuraya buraya yazın bir yere ve dönün, dönün bir saatinizi, yarım saatinizi, gerekirse iki saatinizi o denemeden sonraki analiz için o konuları tekrara vermeniz lazım. Ve arkadaşlar bakın branş denemesi mi yaptınız? Branş denemesinde yanlışlarınızı kesinlikle gidip o konuları böyle bir göz gezdirmeniz lazım. Ben soruları yaptım, geçti, bitti. Hayır, bu olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Tekrarlarımızı ihmal ettiğimiz zaman kesinlikle şunu unutmayın. Ne bizi ihmal edecek? Dersler de, hayat da bizi ihmal edecek. Onun için lütfen bu tekrar konusunu ihmal etmeden devam ettirmeniz lazım. Bakın bazı arkadaşlarımız gidiyor diyor ki ben hemen ben çok hızlı bir şekilde saldırdım, bitirdim dersleri. on günde tarihi bitirdim. Tamam, bitirebilirsin ama soru çözmeden, tekrarını yapmadan bu iş asla olmaz arkadaşlar. Onun için lütfen bu konuya dikkat edin ve şunu da unutmayın. Eğer ki siz bir bilgiyi aldınız, çalıştınız, Ve geçtiniz. Masadan kalktınız. Tekrar yapmadan konuları çalıştınız. iki saattir ders çalışıyorsunuz. Tekrar yapmadan kalktınız. O sizin ön belleğinize kaydoluyor. Derin hafızaya, yani arka belleğe kaydı olmuyor. Maalesef tekrar yapmadan onlar uçup gidecektir. Bakın biz her gün milyonlarca, belki yüz binlerce bilgi alıyoruz kafamıza. Yani duvara bakınca duvarın rengini alıyor kafamız, beynimiz. Bu anlamda lütfen sizden rica ediyorum. Tekrar yapmazsanız bu iş olmaz. Tekrarları da dediğim gibi yapıyorsunuz ve başarı hikayenizi yazıyorsunuz. Başarı hikayenizi bekliyorum. Yorumlar kısmında yazacaksınız. Hocam ben şu kadar puan aldım. Hocam benim sınavım çok iyi geçti. Hocam ben atanıyorum. Hocam ben Çorum'a atandım. Şurada çalışıyorum, burada çalışıyorum gibisinden böyle bana örnekler, güzel, mutlu, müjdeli haberler vereceğinize olan inancım tamdır. Ben size inanıyorum. Vallahi bakın bugüne kadar yüz yirmi küsür müne video paylaştım. Hep yanınızdayım. Hep size yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen bu dediklerimi yapın ya. Kesinlikle tembelliği bırakın bir tarafa ve bu dediklerimi yapın. Gerçekten başarı sizi bekliyor. Harikalar yaratacaksınız ya. Ben size inanıyorum ha. Siz de kendinize inanın. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarıyla kalın, sağlıcakla kalın.